Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte MorphVox Pro nasıl indirilir, yani ses değiştirici programını nasıl indirebiliriz onu göstereceğim. Şimdi videomuza geçelim. İlk önce Google'a gireceksiniz. Bunu, bunu P U B G'de filan sesinizi çocuk yapabilirsiniz ya da büyük bir adam yapabilirsiniz. Sesinizi değiştirebilirsiniz, kız yapabilirsiniz. MorphVox yazıyorsunuz. Açıklamaya zaten linki vereceğim. İndiriyorsunuz bir siteden. İndirdikten sonra bende var, indirmiyorum. Sonra sizden onay falan istiyor. Onaylayın. Sonra MorphVox'u açın. Şu an bu velet sesi mesela şu an oldu. Mesela şu an çocuk sesi yaptım sesimi. E, ya da robot sesi yapabiliyorum. Helldemon yapabiliyorum. Dog yapabiliyorum. Köpek sesi falan. Büyük adam, kız, böyle genç kız falan yapabiliyorum. Şimdi sizlerle birlikte e, nasıl bunu P U B G'ye yansıtırsınız onu göstereceğim. Şimdi Game Lab'a giriyorsunuz arkadaşlar. Tamam mı? Oyunlarıma tıklıyorsunuz. Sonra burada ayar var. Tamam mı? Ayara tıklayın arkadaşlar. Okey. Şimdi ayara tıkladıktan sonra eğer sesinizin istediğiniz gibi çocuk gelmesini istiyorsanız bunu yapmalısınız. Motor yazıyor şurada. Motora tıklıyorsunuz. Kayıt cihazı yazıyor. Mesela mikrofon var. Mikrofon üç. Bu sizin şu an kullandığınız mikrofon. Mikrofon Scream B falan yazıyor. Ona tıklarsanız da P U B G'deki velet sesi, yani bu giriyor. Mesela ben buna tıkladığım zaman artık sesim benim velet sesi olacak. Ya da şu an robot sesi olacak mesela benim sesim. Mesela şimdi erkek sesi olacak P U B G'de. Milletle konuştuğunuz zaman büyük ses gelecek. otuz yaşındaki adam. Buradan ayarlayabiliyorsunuz. Mesela buna bastığımda da gördüğünüz gibi Julia diye bir ses geliyor. Şu an çocuk. Herkesin kullandığı ses genellikle bu oluyor. Bu da gördüğünüz gibi kız sesi. Böyle yaparak P U B G'ye girebiliyorsunuz. Ama, e, yeniden başlatmanız lazım P U B G'yi. Mikrofon S G R aldıktan sonra kaydede basıyorsunuz. Tamam basıyorsunuz. Game Lab'a tekrar basıyorsunuz. Oynaya basıyorsunuz. Ve bu takdirde sesiniz velet sesi, çocuk sesi gelebilir. Şimdi eğer işe yaramasını istiyorsanız da hemen gireyim gene. Listen sizin sesinizi yansıtıyor. Yani çalışıp çalışmadığını yapıyor. Morph, bu gördüğünüz işaret açık kalması lazım. Yani bu çalıştırıyor. Bunu kapatırsanız sesiniz normal sesiniz gibi gelir. Bunu açarsanız da sesiniz e, velet sesi gelir hangisindeyse. Şu an kız sesi gibi geliyor mesela P U B G'de. Mesela ben O B S'yi normal sesimi yaptığım için buradan gelmiyor. Mesela Listen'da sizin sesinizi size yansıtıyor. Yani kendi sesinizi duyabiliyorsunuz. Böyleydi. Eğer işinize yaradıysa videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.